Suçluyu derdest etmişler. 80 yaşında yaşlı adam suçu ekmek çalmış. Hakimin karşısına çıkartmışlar. Hakim sorar, neden bu işi yaptı, neden? O çaresiz ihtiyar adam zoraki başını kaldırır, der ki, çok açtım. Neredeyse açlıktan ölecektim. Onun için bu işi yaptım der. Hakim bey der ki, suçunu itiraf ettin. Yaptığın hırsızlığı kabul ettin. Bunun cezası bellidir. Seni 10 dolara tazminat ödemeye mahkum ettim der. Ama sen ödeyemeyeceğini bildiğim için o 10 doları ben ödeyeceğim. Mahkeme salonunda adeta buz kesmiştir. Salonda olan herkes sus pus olmuştur. Biraz önce homurdananlar, ileri geri konuşanlar şimdi herkes susmuştur. Hakim cebinden 10 doları çıkararak yanındaki görevliye uzatır ve der ki, bunu bu ihtiyarın adına götürün, hazineye yatırın. Ve sonra hakim ayağa kalkar. Duruşma salonundaki insanlara dönerek şöyle der: hepiniz suçlusunuz. Hepiniz suçlusunuz. Öyle bir şehirde yaşıyorsunuz ki bir ihtiyar adam açlıktan hırsızlık yapmak zorunda kalıyor. Hepiniz suçlusunuz. La teşbih ve la temsil. Teşbih de hata olmaz. Misalde hata olmaz. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. Her karış toprağı şüheda kanıyla sulanmış. Her ağacının dibinde mutlaka bir şehidinin bulunduğu, her yaprağında bir şehit kanının damladığı şu Anadolu toprağında onlarca peygamberin, yüzlerce sahabenin, binlerce evliyanın, binlerce ülemanın metfun bulunduğu şu topraklarda, beş vakit ezanların okunduğu şu İslam coğrafyasında eğer bir Allah kulu Allah'ı tanımadan, peygamberini tanımadan, kitabını tanımadan, secdeye varmadan, camiye gelmeden musallaya geliyorsa Müslümanlar hepiniz sorumlusunuz.
Şu televizyon ekranlarında adeta horozlar gibi itişip kakışan, güya dini anlatma adına söz söyleyen ama suya sabuna dokunmayan ve gerçek manada dini anlatmayan ilahiyatçılar, profesörler ayda 600-700 bin lira maaş alarak dinin sırtında geçinip de dini anlatmayan, suya sabuna dokunmadan dini anlattığını zanneden hocalar sorumlusunuz. Şu televizyon ekranlarında bu ümmetin edebini, adabını, hayasını, iffetini, ailesini, düzenini bozan, adeta haramları meşrulaştıran, gayri meşru ahlaki davranışları güzel göstermeye çalışan o televizyondaki diziler, o programları yapanlar ve onları yönetenler, o televizyon patronları ve bunlara müsaade eden idareciler, hepiniz sorumlusunuz. Bir hafta önce Adana'da 80 yaşındaki yaşlı bir adam bekçilik yapıyor. Karpuz tarlasında bekçilik yapıyor. Ve kazandığı 3-5 bin lira ile evine dönecekti. Köyüne dönecekti. Belki çocuklarına, belki torunlarına 3-5 kuruş para götürecekti. Ama birileri yakalıyor. 80 yaşındaki adamı evire çevire döverek kan revan içerisinde bırakıp o 3-5 kuruş parayı alıp da kaybolan o neslin anasını ve babası ve toplum olarak hepimiz sorumluyuz. O 3 yaşında, o 5 yaşındaki o ana kuzularını, o çocukları istismar edenlere, o tacizcilere karşı ses çıkarmayanlar, kadının saçından tutulup da sokağın ortasında evire çevire dövüldüğünde, şiddete maruz kaldığında bunu görüp de ses çıkarmayanlar, muhtaç, iki büklüm ama evlatları tarafından sokaklara atılan o anaları, o babaları gördüğleri halde, gördüğümüz halde ses çıkarmayan hepimiz sorumluyuz.
Huzur İslam'dadır deyip de huzursuzluk çıkaran, İnnallâhe ya'muru bil adl, muhakkak ki Allah adaleti emreder. Her cuma bu ayeti dinlediği halde, bu ayete iman ettiği halde adaletsizlik yapanlar, haksızlık yapanlar, vicdansızlık yapanlar, insanların emeklerini sömürenler, haksız kazanç elde eden adaletsiz insanlar. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Muhakkak ki Muhammed'im sen alemlere rahmetsin. Alemlere rahmet. Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmeti olduğu halde merhametsiz davranan Müslümanlar, siz sorumlusunuz. Hepimiz sorumluyuz. Eynema tekûnü ye'ti bikumullahu cemia. Her nerede olursak olalım Allah bir gün bizi mahşere toplayacak ve hepimizden tek tek bunların hesabını soracak. İnnallah ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah her şeye kadirdir.